Efendim, Belgrad Ormanı'nda kaybolan, 4 gün sonra sağ olarak bulunup kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden Ece Gürel'in ölümüyle ilgili pek çok soru hala yanıt beklerken dün ilginç bir gelişme yaşandı. Gürel'e cadılık zanaati eğitimi verdiğini öne süren Hale Nur Özen, nitelikli dolandırıcılık ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamalarıyla gözaltına alındı. Emniyette ifade işlemi devam eden Özen'in Ece Gürel kaybolduktan 3 gün sonra canlı yayın açıp tuhaf açıklamalar yaptığı ortaya çıktı. Gürel'in kaybolmasını Mars gezegenine bağladı. Öğrencilerini kimseye konuşmamaları konusunda uyardı.
Son 2-3 aydır daha duygusal tepkileri yoğun bir Ece'ye dönüştü. Adı sadece cadılık zanaati.
Öğrencilerini kimseye konuşmayın diye uyardı. Ece'nin kaybolmasını Mars gezegenine bağladı. Ece Gürel'e cadılık eğitimi verdiğini belirten Hale Özen'in videosunda akıl almaz detaylar ortaya çıktı.
Mars derecesi yön şaşırtma. Başka yöne yönlendirme. Ece'nin haritasındaki ana konu bu.
Ormanda geçirdiği 85 saatin sonunda canlı bulunan ancak kaldırıldığı hastanede hipotermiden yaşamını yitiren Ece Gürel'le ilgili soruşturma sürüyor. Polis sis perdesini aralamak için çalışmalarını sürdürürken dün yeni bir gelişme yaşanmış, katıldığı programda Ece Gürel'e cadılık eğitimi verdiğini söyleyen Hale Özen, Bursa'da gözaltına alınmıştı.
1,5-2 yıl civarı kadar önce eğitimlerimize başladı. Biz de zaten eğitime başladığında işte hani bu kurşun dökme, tarot ve şamanik eğitimler almış olarak başladı. Yani Ece'nin ilgi alanıydı bunlar.
Hale Özen'e yöneltilen suçlamalarsa nitelikli dolandırıcılık ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Suçlamaların odağındaysa witchcraft yani cadılık zanaati eğitimi bulunuyor. Özen'in Aralık ayında sosyal medya hesabında yaptığı duyurularda bu sözde cadılık zanaati eğitimlerinin 12.sinin başlayacağını açıklamış, astroloji, tarot, simya, şifalı otlar gibi eğitimin içeriğindeki konuları tek tek yazmıştı. Dahası Özen'in Ece Gürel'in Belgrad Ormanı'nda arandığı sırada sosyal medya hesabında canlı yayın açtığı da ortaya çıktı. Özen bu videoyu çektiğinde Ece Gürel 3 gündür kayıptı. Gürel'in natal yani yıldız haritasının kendisinde olduğunu söyleyip öğrencilerine de kimseye hiçbir bilgi vermemeleri konusunda uyarıda bulundu.
Ece'nin evet natal harita bilgileri bizde var. Lakin bunu paylaşmıyoruz. Paylaşmayacağız. Öğrencilerimden de bilen ve yanlışlıkla paylaşan varsa benim arası bozulur.
Yine aynı yayında Ece Gürel'in yıldız haritasına bakarak kaybolması konusunda bulgulara ulaştığını iddia etti. Ece'nin kaybolmasını Mars gezegenine bağladı, Mars'ın yönünü şaşırttığını söyledi.
Mars'ın bulunduğu derece tam olarak şu anlama geliyor. Mars derecesi yön şaşırtma. Başka yöne yönlendirme. Ece'nin haritasındaki ana konu bu. Biliyorum şaka yapmıştır.
Diliyorum bir yerden çıkacaktır. Umut ediyorum.
Emniyette ifade işlemi tamamlanan Özen'in adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Öte yandan Ece Gürel'in Belgrad Ormanı'na gitmeden önce sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımları ortaya çıktı. İşte o paylaşımlar.
Kendini sevmeyi öğrenen insan kendi çabalarının değerini bilirse çok daha dengeli bir hayat yaşar. Herkesin belirli sınırları vardır ve saygıyı hak eder. Karma der ki, bir insana davranışının aynısını sen de yaşarsın. O insan seni ne kadar sevse de onu anlamazsın ya da çabalarını görmezsin. O halde herkes kendi yolundan devam etmeli.